Herkese merhabalar. Bir hafta aradan sonra tekrar karşınızdayım. Ee, bu videoyu Galatasaray'a ayırdım. Başlıktan da gördüğünüz e, gibi ilk önce maçın biraz gidişatından bahsettikten sonra esas e, manşete geleceğim. E, Fatih Terim'in Galatasaray'da alabileceği yeni rol üzerine fikirlerimden bahsedeceğim. E, önce bir öz eleştiri yapmak istiyorum. Çünkü ilk e, haftalarda çektiğim videolarda, malum bu on ikinci e, sanırım hafta serisi. E, ben çünkü ligden bir hafta önce video çekmeye başlamıştım. E, yani yaklaşık üç aydır sizlere misafir oluyorum. Fikirlerimizi pa- karşılıklı paylaşıyoruz. E, ben önceki haftalarda, yani ilk haftalarda çektiğim videolarda sadece işte ya şu olsa daha iyi olurdu, bu girse daha güzel olurdu gibi varsayımlar üzerine değil, e, yapılan değişiklikler üzerine de yorumlar yapıyordum. E, şöyle olduğu için böyle oldu falan diye. E, fakat sonrasında e, normalde bu tarz böyle düşüşleri e, desteklediğim takımlar hedeften uzaklaştığı zaman yaşarım. Ama ne Galatasaray ne Ankaragücü herhangi bir hedeften uzaklaşmadı. on haftada zaten e, hedeften isteseniz de öyle uzaklaşamazsınız matematik olarak. Ama e, tahminime göre hakemlerin e, performansı e, benim bu işte maçı izlerkenki aldığım notlara e, tesir etti. E, tabii ki buna ek olarak Ankaragücü'nün ilk haftalardaki kötü gidişatı, sonrasında Galatasaray'ın maruz kaldığı bazı durumlar ve aynı zamanda kötü oyunu. Bunlarla birlikte ben artık e, işte dikkat ettiniz mi altmış beşten sonra şöyle bir durum oldu falan diye e, kesitler paylaşmıyorum sizinle burada. Bunları daha çok Instagram'da yapıyorum. Bu hafta yaptığım maç önü, devre arası ve maç sonu canlı yayınları, özellikle Galatasaray maçında yaptıklarım e, çok verimli geçti tabii kendi adıma. E, çünkü orayı böyle can kulağıyla dinleyen arkadaşlarım sağ olsunlar geri dönüş yaptılar. E, tahminlerim, yorumlarım birebir e, çıktı. Çünkü iki yorum yapmıştım Alanya maçından önce. E, ilk on birler açıklandıktan sonra. Genel yorumum şuydu. Dedim ki Alanya'ya karşı normalde böyle işte çok inanılmaz şeyler e, yapmaya gerek yok yani galip gel- gelmek için. Her maç ciddidir ama Alanya'nın kadrosu itibariyle ve ısrar ettiği yanlış oyun stratejisinden dolayı Galatasaray eğer birazcık dersine çalışmışsa çok rahat bir galibiyet alır. Fakat e, çok kırılgan bir yapıdayız. E, o yüzden e, sezon finali gibi bir maç bizim açımızdan diye e, tahminlerde bulunmuştum. O bahsettiğim iki oyun içi yorum da şuydu. E, biz dedim Alanya'ya önde basacaksak eğer, çünkü önde bastığınız zaman defoları ortaya çıkan bir takım. Önde basacaksak Icardi'nin yerine Seferovic'le başlamak birazcık daha mantıklıydı diye düşünmüştüm. Öyle açıklamıştım yani. E bir de Sef- Icardi'nin aile, ailevi problemleri hala devam ediyor. Saha içi performansı çok şükür çok iyiydi ama e, böyle olmayabilirdi yani. Normalde beklenen böyle olmamasıydı zaten. Bu ilkiydi. İkincisi de E, biz eğer yine bu ilk on birle başlıyorsak o zaman topu vermememiz gerekiyor Alanya'ya. E, ama Alanya'ya karşı bu tarz bir oyun anlayışına gerek yok diye naçizane fikirlerimi e, anlatmıştım. Çünkü Alanya siz önde baskı yapmanız için bu kadar geride pas yapıyor. Üzerime gelin diyor yani. Üzerinize, üzerine gittiğiniz zaman da arkada bırakacağınız boşlukları değerlendirerek skor üretmeye çalışıyor Efecan üzerinden. Bunu ilk yarıda sadece yarım kez yapabildiler. Onda da e, ön baskımızı kırıp topu orta sahalarıyla buluşturduklarında hemen bir uzun top denediler ama top yanlış hatırlamıyorsam Kazımcan ya da Nelson tarafından kesilmişti. E, hiç başarılı olamadılar yani. Hatta e, dakika otuzdaki kırmızı kart pozisyonundan sonra da e, ilk yarı bitene kadar Galatasaray iki tane çok net pozisyon buldu Mertens'le. E, yani hala önde baskı sonuç veriyordu. Eksik kalmamıza rağmen. E, bu maçı ben bu, bu tarz yani futbol içi konularla ilk otuz dakikasını değerlendirebileceğim ancak. Çünkü sonrasında oynanan oyun e, tabii oranın da değerlendirmeye ihtiyacı var. Yani orada da eksiler, artılar ya da üzerine konuşabilecek futbol içi olaylar var. Fakat e, orada olay tamamen değişti. Belki de bu sezonun en fazla en, en fazla farklı bitecek galibiyeti e, hakemin verdiği hatalı bir kararla sonlandı. Şimdi e, yıllardır hakemlerle ilgili yaptığım yorum tıpkı Okan Buruk'la yaptığım, Okan Buruk'la ilgili sezon başından beri yaptığım yorumlar gibi standart ve sabit. Nedir bu yorum? E, hata bu hafta Galatasaray'a yapılır, sonraki hafta başka bir takıma yapılır. Bu e, bu konuda ben Galatasaray'a ya da başka bir takıma karşı bir art niyet olduğunu düşünmüyorum. Ama genel olarak şöyle bir durum oluştu. Galatasaray özelinde bunu söyleyeceğim ben. E, diğer e, herkese yapılan hatalardan bağımsız olarak Galatasaray özelinde şöyle bir durum gelişti. E, eskiden İstanbul takımlarına karşı ya da şampiyonluk kovalayan takımlara karşı onların sahasındaki özellikle maçlarda hakemler takdir haklarını biraz bu takımlardan yana kullanırlardı. Çünkü oynamak isteyen takımlar bunlar genelde. Diğer e, rakipler, deplasmana giden rakipler oyunu bozmaya yönelik biraz anti futbolla puan almaya çalışırdı. E, hakemlikte de olay şudur: oynamak isteyene pozitif ayrımcılıktan yanadır hakemlik. Bu demek değil ki e, tüm takdir haklarını işte büyük takımdan yana ya da oynamak isteyenden yana kullan falan. Sonuçta bir karar varsa, net bir karar varsa siz doğruyu, adil olanı söylemek zorundasınız ama nispeten ortada kararlar varsa burada bu takımlardan yana e, bir karar almanız beklenir. Bu kurallarla ilgili bir durum. Genel anlayışla, işleyişle ilgili bir durum. Benim beklentim değil. Galatasaray'da özellikle e, yıllar önce, dört yıl kadar önceydi sanırım, işte bu Konyaspor Galatasaray içerideki Sami Yen'deki Galatasaray Konyaspor maçında Son dakikada Serdar Aziz Skupic pozisyonunda e, hakem Hüseyin Göçek'in penaltı vermesi, e, V A R hakemi Halis Özkahya'nın e, hakemi çağırması, e, Hüseyin Göçek'in gitmemesi ya da aralarındaki o işte iç, iç çekişme e, Galatasaray'ın bir sezonuna mal oluyordu. Az kalsın. E, o dönem alınan radikal kararlarla, Fatih Terim'in aldığı radikal kararlar ve duruş, gösterdiği duruşla Galatasaray şampiyonluğa ulaşmıştı. Tabii burada Abdurrahim Albayrak'ın, Yusuf Günay'ın da e, çok fazla emeği vardı. Çünkü futbol sadece sahada oynandığı zaman işte Alanya maçı gibi oluyor. Siz e, ilk yirmi dakikada dörtlük beşlik yapabileceğiniz maçta hakemin bir tane kararıyla, bazen iki kararıyla e, bütün olaylar aleyhinize işleyebiliyor, değişebiliyor. O yüzden bazen lobi de gerekiyor. E, Galatasaray şu an bu lobisinden eksik. Neyse ben şu e, şey hakemlerin bu duruma, bugüne nasıl geldiğinden bahsedeyim hızlıca. E, sonrasında da Fatih Terim olayına değinip bitirmek istiyorum. <clears throat> E, o Konya maçından sonra e, Galatasaray tabii feryat etmişti. E, diğer bütün kulüpler de, bütün derken anlaşmanın altına güya bütün hepsi imza atmıştı ama sonrasında biliyorsunuz o birlik de kırıldı. E, Kulüpler Birliği bir açıklama yapmıştı. O, o dönemki işte Ali Koç, Fikret Orman, e, Göksel Gümüşdağ falan bunların baskı ve zorbalıklarıyla e, diğer takımlara da sözüm ona imza attırılmış. Daha metin hiç gönderilmeden, yazının içeriği belli olmadan sonra bu paylaşılmış. Sonrasında da hatta takımlar çok şaşırmıştı, o imzalayan takımlar. İyi de biz böyle bir şey imza atmadık ki gibisinden. Çok geçmeden, daha sezon sonu gelmeden bu imzalayan e, o papazlardan yani e, böyle bağırtılar, ağlaklar çıkmaya başlamıştı. İşte e, bu nasıl böyle bir karar alınır, düdüğünü asacaksın, işte M K istifa falan. Ya hani bunlar insandı kardeşim, hata yapabiliyordu. Ne olduk yani, ne ara buraya geldik, anladınız mı? E, saçma bir bildiriydi. E, tabii ki canı yanan bağırır. Bu, buradan yana bir sorun yok ama e, sadece bağırma işe yaramıyor. Burada tek ses olmak gerekiyor. Tek sesin olma ihtimali de yok zaten. Bunun olmamasının neden olmadığına yönelik de size şöyle söyleyeyim. Şimdi düşünsene, bir ütopyadan bahsediyorum. Ee, Galatasaray işte Ali Palabıyık yönetimini beğenmedi ve işte bildiri yayınlıyor varsayalım. Ee, ve Beşiktaş Başkanı çıkıyor diyor ki yani bu yapılanlar hani bu kadar da olmaz diyor. Yani hakem hatasına eyvallah herkese yapılıyor da bu da bambaşka bir şey falan. Ya da işte Ali Koç çıkıyor diyor ki biz Galatasaray'ın alacağı kararı destekleyeceğiz. Hani eğer eylemse eylem, e, eğer bu e, demokratik işte özgürlük haklarımızı kullanmaktan yana ne yapmamız gerekiyorsa biz bütün gücümüzle destek olacağımızı açıklıyoruz. Gerekiyorsa V A R iptal edilsin ya da daha üst düzey bir sistem getirilsin, maliyetini biz karşılıyoruz gibi sallıyorum şu an.
Bu tarz açıklamalarla Galatasaray'a destek olsaydı bu takımlar ayvayı yerdi. Çünkü size şu, çok açık ve net bir şekilde söyle, olacakları söyleyeyim. Diyelim Ahmet, Ahmet Nur Çebi böyle bir destek verseydi ki hatırlarsınız maçtan sonra açıklama yaptı. Galatasaray bağırıyor ama biz de bağırmıştık. Her bağırana destek olunmuyor işte. Böyle bir bu tarz bir açıklama yaptı. Yani şey diyor, bizim hakkımız yendiği zaman Galatasaray destek olmadı. Biz de o yüzden şu an destek vermeyiz gibi. Yani bu yapılabilecek bir açıklama. Bundan yana hani benim söyleyeceğim bir eleştirim yok. Ama destekler nitelikte işte Ağaoğlu çıksaydı bir açıklama yapsaydı falan neler olurdu size söyleyeyim. Ee, şimdi çok büyük paraların döndüğü bir sektör olduğu için futbol, e, herkes bu sektöre giriş yapmak istiyor. Zaten kulüp başkanlarına bakın, ya inşaatçı ya müteahhit yani yani ya e, bir fabrikası olan bu tarz iş adamları. Çünkü para, dönen para çok büyük. Parayı da bir kenara bırakın. Asla bir ithamda bulunmuyorum ki kendi hesaplarına para geçirdiklerine dair. Çünkü bu, bunlar genelde er ya da geç ortaya çıkıyor. Ee, çok güzel bir P R çalışması yapıyorlar. Kendi isimlerinin P R çalışmasını yapıyorlar bu sayede. Yani mesela Ahmet Nur Çebi'nin ismini Beşiktaş Başkanı olmadan önce bilen kişi sayısı Türkiye'de bir milyonsa şu an yirmi milyon en az insan, ya daha fazla da yirmi milyon kişi ismini biliyor Ahmet Nur Çebi'nin. Bu çok büyük bir reklam. Ee, bu tabii işin görünen kısmı. Bir de görünmeyen kısımları var. Burası her ne kadar muallak olsa da e, tahmin edilebilir bir durum. O da e, federasyon nezdinde siyaseten, şimdi bunların hepsi o e, kaz ayaklarının parçaları. Yani neden mesela muhalif isimlerden herhangi bir kişi Futbol Federasyonu'nun başkanı olamıyor? Çünkü olamaz. Neden? E, hani iktidardaki insanlar e, kendi e, düşüncelerine yakın insanları bu tarz önemli yerlere getirmek isterler. Bakın samimi söylüyorum, ben bu düşüncede de bir yanlış görmüyorum. Evet, hak eden gelsin ama Büyükekşi e, hak etmiyor ben diyemem ki yani. Çünkü yıllardır o da futbolun içinde olan bir adamdı. E, dediğim gibi bunu diyemem ama federasyon başkanlığına aday bile çıkmıyor doğru dürüst. Çünkü çıkamaz. Çünkü adaylığı kabul edilmez ya da kulüpler biliyorsunuz imza vermesi gerekiyor. Kulüpler imza vermez. Peki kulüpler imza verip bu başkan seçildikten sonra ne oluyor? Mesela Ahmet Nur Çebi gidip sezon başında e, devlet erkanıyla bir görüşme yapıp atıyorum yirmi milyon euro vergi borcunu sildirebiliyor. Şimdi normalde olabilecek bir durum mu bu? Olamaz. Peki, peki bunun karşılığında ne bekliyor bu e, şey güruh Ahmet Nur Çebi'den? Diyor ki bakın, hakem hatası da olacak, bazen aleyhinize karar da olacak. Yeri gelecek ben sizden öyle bir şey isteyeceğim ki hani başkanım bu konuda tepki göstermeyin diyeceğim. Sizden sağduyu bekleyeceğim. E, bu tarz iltimaslar bekliyorum ben de sizden bu vergi borcunuzun silinmesine karşılık diyor. E şimdi sizin yirmi milyon euro vergi borcunuz e, silinme durumu yaşanmış. Siz bu adamlara karşı nasıl e, dik duruş sergileyebilirsiniz? Bu aynı şekilde Galatasaray için de geçerli. Yani e, şeydeki Florya'daki arazilerin tekrar el değişimi, e, İsmini unuttum ya, şu e, şeyin orada. Yeni havalimanına yakın bölgede yapılan o bizim Kemerburgaz tesisleri. Ha. Kemerburgaz tesislerindeki burada devlet sağ olsun çok büyük kolaylıklar, fedakarlıklar yapıyor takımlar için. E şimdi siz de iş böyleyken o devletin e, bir yansıması şeklinde olan federasyona karşı ayaklanma yapamazsınız. Ayaklanma yaparsanız bütün kanallarınız kesilir. Gerek doğrudan gerek dolaylı yoldan olan bütün kanallarınız, kaynaklarınız kesilir. Ben o yüzden böyle bir birliktelik, bütünlük olamayacağını düşünüyorum. Ee, yoksa e, bunu beklemek elbette ki mantıklı olan bunu beklemekti. Çünkü haftaya Fenerbahçe'ye karşı bir hakem hatası olsa Fener de aynı tarz açıklamalar yapacak. Benim burada Galatasaray camiasından beklentim şudur, özellikle Ultraslan'dan. Biraz hızlandırıyorum çünkü çok fazla uzun olsun istemiyorum. İzlerken insanlar sorun yaşayabiliyor. Ee, ben hiç sokağa davet edilmedim mesela bugüne kadar bir Galatasaraylı olarak. Galatasaray'ın hakkı yıllardır yeniyor. Ha, hakemlerden bahsediyorum. Ulan nereden nereye geldik ya? Hakemler o zamandan doğramaya başladıkları Galatasaray'ın sonrasında, hatırlayın pandemi döneminde sekizde sekiz yapan bir Galatasaray vardı. Sonra pandemi arası devreye girdi. Pandemiden sonra Rize deplasmanında hakemin bir buçuk metre offside pozisyonunu kaldırmaması neticesinde Muslera'nın ayağı kırıldı. Galatasaray tabi ayaklandı. En iyi oyuncusunun hem ayağı kırıldı, işte ondan yoksun kalacak ee, ve puan kaybetti vesaire. Sonrasında içerideki Antep maçı. İçerideki Antep maçında altı saniyeci Alper Ulusoy'u hatırlayın. E, maç sıfır sıfır iken Günay Güvenç topu on yedi saniye elinde tutuyor. Ona düdük çalmıyor. Maçın son dakikasında diye Okan Kocuk topu dokuz on bir saniye elinde tuttu diye serbest vuruş, endirekt serbest vuruş vermişti. E, sonrasında kazanılan serbest vuruş ve hatta penaltı galiba e, skor iki ikiye gelmişti. Ve Galatasaray şampiyonluk yarışından e, koparılmıştı o dönem. E, sonrasında ya aynı yıl sanırım Fenerbahçe depla ya da bir önceki yıldı. Fenerbahçe deplasmanında yine Ali Palabıyık'tı galiba hakem. Dirar'ın Feghouli'nin ayağına basması sonucu Elif Elmas'ın pasıyla ya da attığı golle gelen beraberlik vesaire. Yani on kişiydi Fenerbahçe. E, bu tarz olaylardan sonra görüldü ki Galatasaray'a karşı hata yaparsanız ödüllendiriliyorsunuz. Hemen bir hafta sonra, iki hafta sonra derbiyi kesin siz yönetiyorsunuz. Ama geçen sene Rize maçında olası yani e, Galatasaray lehine bir hata yapıldı algısıyla Ali Palabıyık aylarca maç yönetemedi. E şimdi ben hakem olsam bakarım, derim ki ya bir hata yaptı diye adam altı aydır maç yönetemiyor. İlk defa mı hata yapılıyor falan derim. Bu aslında şuydu gösterilen: Galatasaray'a karşı hata yaparsanız e, siz maç almaya devam edersiniz. Ama Galatasaray lehine hata yaparsanız üç ay kesik yersiniz. Burası net. Ayağınızı denk alındı. Şimdi o dönemlerden yapılması gereken eylemler yapılmayınca açıklamayla, bildiriyle, boykotla, böyle güya boykotla falan bir yere varamazsınız. Bir şey elde edemezsiniz. Sesinizi çıkartmanız gerekiyor. Bir tane Fenerbahçeli o kolpa muhabir kadar olamadık. Gidip ceketimizi yakıp federasyon binasında sesimizi duyuramadık yani.
Ben niye Taksim Meydanı benim, Galatasaray'ın meydanı. Beni bir çağır ya, oraya bir gidelim, yirmi bin kişi bir toplanalım bakalım, bir açıklama yapalım. E, kanaat önderleri gelsin, bizimle birlikte yürüsün, onlar bir açıklama yapsın. Bir ses getirsin bu durum. Ya bakın, e, stat civarında otoparkçılar var. Böyle tutuyorlar oraları. Bilirsiniz arabayla gittiğinizde. Oraya park, devletin yolunun kenarına park ediyorsun. Adam diyor ki abi yirmi lira. İyi de diyor ya hani fişmiş, ya fiş yok biz tutuyoruz burayı falan diyor. Şimdi her hafta giden adamın yerine başka bir adam öbür hafta gidip ondan önce orayı tutmaya başladığı zaman o diyor ki ya hayırdır diyor ya burası benim, her zaman ben duruyorum. Öbürü de diyor ki kardeşim hani belgen mi var diyor ya bu hafta önce ben geldim. Aralarında hemen bir kavga çıkıyor. Çünkü e, sulh yoluyla çözülebilecek bir durum değil bu yani. E, konuşarak anlaşmasını beklemeyeceğiniz tarzda kalitede insanlar bunlar. Adamlar yirmi lira için o gün kazanacakları belki beş yüz lira, tamam mı? beş yüz lira için orada kavga dövüş birbirlerine giriyorlar. Bizim, biz milyon dolarlık yatırım yapıyoruz. Türkiye'nin ilk on e, marka değeri yüksek ilk ondayız yani Galatasaray olarak. Milyon dolarlık yaptığımız yatırımları adamlar hiçe sayar nitelikte bizi doğuruyorlar. Döş, yani e, hani sinir uçlarımızla oynuyorlar. Tek hedef taraftarın sahaya girip beş maç kapatılıp hani Kayseri deplasmanından sonra burada da böyle bir şey elde edersek tamam tamamıyla iplerini çekeriz düşüncesi ve biz sesimizi çıkartmıyoruz. Onlar öbür taraftan yok boykot açıklaması yapıyor, yok bilmem ne yapıyor. Ya inanılmaz komedi işler bunlar ya. Vallahi hani tek başıma mı eylem yapayım kardeşim? Benim işim gücüm belli yani. Bak ben işime mal olur bu durum yani. Böyle bir şey yapamam. Ee, ama ya bir, bir ses getirecek bir eylem ya. Demokratik bir eylem ya benim söylediğim. Neden bunu yapmıyoruz biz Galatasaray olarak? Neyse şimdi e, gelelim şu Fatih Terim olayına. E, Okan Buruk, şey Okan Buruk konusundaki duruşumu her videoda en az bir kez söylüyorum. Bunun bir benzeri Fatih Terim konusunda da bende e, var. O da Fatih Terim'in tekrar geri gelmemesi üzerine. E, bence Fatih Terim teknik direktör olarak Galatasaray'da görev almamalı şu an. Şu an yani şu an belki hani alabilir ama genel itibariyle biz medeti onda bulmamalıyız. Daha e, uzun vadeli çözümler üretmeliyiz. Ee, yoksa Fatih Terim böyle çok büyük hatalar yaptı da gönderilmedi yani Galatasaray'dan. Ee, çeşitli çekişmelerden falan filan dolayı işte Ali Koç'a yaranmak için ya da onun böyle güruhuna yaranmak için yapılan Burak Elmas'ın yaptığı bir dokunuştu. Zaten son dokunuş oldu Allah'ın izniyle. Ee, bu kulübe Fatih Terim her şekilde geri döner, görev alır ama Burak Elmas ilk şey ilk göreviydi. O UEFA dönemindeki başkan yardımcılığı falan, basın müşaviri sözcülüğü mü öyle bir görev vardı. E, damat kontenjanından. Ama Allah'ın izniyle bir daha görev alamayacak. E, biz Şimdi bu e, güruh çok sağlam. Bu çarklar inanılmaz işliyor. Çomak sokmak çok zor. E, başarılmaz diye demiyorum bunu ama inanılmaz bir bütünlük olmak lazım. Bu bütünlük e, öyle bir güçlü olmalı ki şunu e, şöyle düşünüp biz güçlü olmalıyız. Ya en güçlü figürümüz olan Fatih Terim'i yedi bu güruh, tamam mı? Sadece saha içi başarısızlıklardan dolayı Fatih Terim'le sözleşme sonlanmadı. E, her yıl nasıl uğraşıldığını, Fatih Terim'in nasıl yönetimler tarafından yalnız bırakıldığını ve hak arama mücadelesini e, o mikrofonlara yapıp haftalarca cezalar aldığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bunları yapacak bir adam olsaydı yönetimimizde Fatih Terim bu kadar cezalar almaz, sahaya daha fazla odaklanırdı. Şimdi aynı durum Okan Buruk için geçerli. Okan Buruk bak geçen hafta bir, bir durum yoktu ama ondan önceki Antep maçında kazanmıştık. Nispeten yumuşak bir geçiş yaptı. Geçen hafta Kayseri'ye kaybettik zaten e, diken üstünde. Bu hafta böyle bir katliam gibi bir hakem hatasından sonra e, çıkıp mikrofonlara bazı açıklamalar yaptı. Muhtemelen P F D K'ya sevk edilecek. Şimdi sonraki hafta da yine bu tarz bir durum olsa, Okan Buruk açıklama yapsa, e, üç beş maç ceza alsa bu e, saha içine biz nasıl odaklanacağız? Maç sahada kazanılıyor, kazanılıyor sonuçta. Yani hakem makem işleriyle bunları hiç arka plana itmememiz lazım. Ama bununla devam ederken biz saha içini unutamayız. Saha içini görmezden gelemeyiz. Yoksa kaybedersin. Puan kaybettikçe yarıştan koparsın. Puan kazandıkça işte daha güçlü bir şekilde hakemlerin karşısında durabilirsin. O yüzden ben diyorum ki hakemlerle ve bu e, işte eski tabirle bu çete, bu işte nasıl diyeyim e, organizasyonu düşük olan bu şebeke, artık ne, ne deniyorsa Fatih Terim söylüyordu ya, o yüzden söylüyorum. E, böyle bir güruh var ise eğer, ki bütün Galatasaraylılar olduğuna inanıyor, bunlarla e, saha dışı birinin mücadele etmesi gerekiyor. Bu kişi Erden Timur olamaz. Çünkü Erden Timur'u küstürürlerse Galatasaray'ı çok böyle zayıflatırlar. E, Erden Timur da bir yere kadar mücadele edebilir. Çünkü çok da böyle güçlü bir figür değil bu, bu alemde. Daha yeni yani. Bu alemin en eskisi, en amiyane tabirle kaşarı Fatih Terim'dir. Bizim kameralar önüne Fatih Terim'i getirmemiz, çıkarmamız gerekiyor. Bir şekilde ikna etmemiz gerekiyor bu göreve. Bu görevin adını da siz koyun. Ben söylemiyorum. Yani sportif direktör mü dersiniz, e, futbol koordinatörü mü dersiniz, işte futbol şube sorumlusu mu dersiniz, başkan yardımcısı mı? Ne istiyorsanız. Bu, bunun adını siz koyun. Ne derseniz yani. Ama bir şekilde maçlardan önce, maçlardan sonra e, gerek yayıncı kuruluş mikrofonlarına, ki bu çok mümkün değil ama Fatih Terim bugün bir basın toplantısı yapacağım dese yüz tane muhabir gider. E, ve bütün gündemi değiştirebilir açıklamaları.
Düşünsene, her maçtan önce Fatih Terim bir açıklama yapıyor. Diyor ki Ali Koç'un o yaptıkları diyor, her şeyin farkındayız diyor, yakında açıklayacağız diyor. Böyle bir şey olduğu için demiyorum ha. Açıklama, Ali Koç'un adını geçirmesi yeterli. Ali Koç zamanında bunu Fatih Terim'e karşı kullandı. Ortada hiçbir şey yokken yok sokak kabadayısı dedi, bilmem ne dedi. Sonra Fatih Terim cevap verince de hemen mecbur tekrar kabuğuna çekilmek zorunda kaldı. Yani Ali Koç'un başarısızlıklarının en büyük sebebi Fatih Terim gibi bir figürle tek başına başa çıkmaya çalışmasıydı. Başa çıkamaz. Parayla başa çıkamazsın Fatih Terim gibi adamlarla. Çünkü o adam bütün gençliğini, ömrünü, yıllarını vermiş yani bu takıma ve bu işin her aşamasını, her kademesini bilen birisi. E, tırnaklarıyla buraya gelmiş. Başka şekillerle e, Fenerbahçe Başkanı gibi roller almamış yani bu adam. O yüzden bu adamlarla başa çıkamazsın sen. Çıkamadı da. Sonra ne oldu? Fatih Terim gönderildi. Fatih Terim figüründe bir adam getirdi teknik direktör olarak. Hem saha içinde çok başarılı hem de olası sıkıntılarda bakın Jesus'un tepkilerini hep birlikte izleyeceğiz. Yarın bir gün Fener'e de bir hata olacak elbet. Olduğu zaman Jesus'un açıklamalarını hep birlikte göreceğiz. Şimdi ben diyorum ki maçlardan önce ve sonra hakemlerle yapılacak, hakemler hakkında yapılacak açıklamalar, ee, rakip takımların başkanlarıyla, teknik direktörleriyle, yani bu oyunu kuralına göre oynayacağız. Eğer burada e, bir e, hani bir kitabi bir işleyiş yoksa, bir düzen yoksa, eğer yaratılmış başka bir düzen varsa e, bu düzeni de oynamayabilir Galatasaray. Ama bunun için bizim Ünal Aysal gibi bu ateş üfleyerek sönmez diye e, net bir duruş sergileyen Ünal Aysal gibi e, buralarda açıklama yapmak baba parasıyla, nüfusla falan olmuyor. Nerede bu adamlar? Hani yoklar diyen, böyle çok net bir şekilde anasına söylese bu kadar etki etmeyecek şekilde laflar söyleyen, söyleyebilen Fatih Terim gibi figürlerle ancak başa çıka, çıkılabilir e, böyle durumlarla. Abdurrahim Albayrak'ın lobisinden faydalanacaksınız. Yusuf Günay'dan faydalanacaksınız. Siyasi kalem, e, siyasi ayağı bu işin. Yani bunlar tek başına ne saha içinde çok iyi olursan mücadele edebilirsin, ne lobide çok iyi olabilirsen saha içinde başarılı olup şampiyon olabilirsin. Topyekün bir şekilde mücadele gerekiyor. Ee, her yıl duyarsınız takımlardan. İşte kimisi konsantrasyon der, kimisi kenetlenin der, kimisi e, işte neydi yirmi beşinci şampiyonluk der, bilmem ne der. Yani herkes bir şekilde bir ortak hareket etme e, çağrısı yapar. Bilirsiniz bunu. İşte Galatasaray için şu an o zaman bu zaman. Ben çok daha e, aktif rol alınması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bu eylem planlarında. E, umarım bunlar yapılır. Bunlardan da başarıyı kısa vadede beklememek lazım. Kısa vadede saha içi bize geri dönüş sağlar. E, bu sezon olmasa bundan sonraki sezon artık hakemlerin tekrar Galatasaray'a karşı bu kadar rahat kart çıkaramamasının döneminin gelmesi gerekiyor. E, pozisyon kırmızı kartsa kırmızı kart verirsin. E, kim olursa olsun ama e, Kırmızı kart bile değilse, bırakın ortadaki durumu, çok rahat kart çıkarılabiliyor Galatasaraylı futbolculara, teknik heyete. Ee, kimse kimsenin sinir uçlarıyla oynamasın. Geçen yıl bunu işte Fenerbahçe yürüttü. Bakın Fenerbahçe bu Fatih Terim'in yaptığı, Fatih Terim'le ilgili yaptığı açıklamalarla, sonrasında bu beş yıldız mevzusuyla ilgili yaptığı açıklamalarla hep böyle bir sinir uçlarımızla oynadı, tamam mı? Ve bunların da meyvelerini saha içinde başarılı olabilseler de toplayacaklardı. Olamadıkları için toplayamadılar. Şimdi işler tam istediği gibi gidiyor. Devran onların devranı, dönem onların dönemi, devir yani. Ee, hani bırakın Fener'i, kimseye meydan vermememiz lazım. Özellikle de bu camiadan olmayan, futbol camiasından olmayan, kabul etmediğim hakemlere asla pabuç bırakılmaması lazım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.